Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu CanCanlar ve Leo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Ben Hasan Can. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve yeni gelen güncellemeye bakacağız. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben Hasan Can. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada videonun başından söyleyeyim. Videomu izlemeyi unutmayın. Full hepsini izleyin. Şimdi başlayalım. İlk profil simgesinden başlayalım arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Bana çıkan profil simgelerine. Ölü kutusu. Bir bu arkadaşlar. Biri bu, gördüğünüz şu. İki şu. Üç şu. Bunu çok sevdim, bu kalsın. Yeni gelen kostümleri ve oyun şeyleri göster. Arkadaşlar ben size biraz durayım. Kupa kutusu arkadaşlar. Ben bunun mantığını pek anlamadım. Bilenler yoruma yazabilir mi? Şimdi arkadaşlar Edgar'ımız 32 rank bu arada arkadaşlar.
Boring. Wow, hardcore.
32 rank Edgar'ım var. Ve 32 rank Frank'im var. Evet arkadaşlar. İlk önce ilk çıkan kostümümüz Stu'nun şeyini gösterdik. O zaman bir Stu oynayalım arkadaşlar. Stu'nun kostümünü de göstereyim. Bassız Stu. Neye gelen kostüm bilmiyorum ama. Bu. Evet. Dükkanı da göstereyim. Yeni gelen Juju arkadaşlar. Yeni gelenlerden bunu da deneyeceğiz. Arkadaşlar videom ileride hiç izlenmiyor. İzlerseniz çok ama çok sevinirim. Evet, o zaman ilk oyunumuza başlayalım. Acaba Stu ile bir maç atacağız. Arkadaşlar her iki kostümle, her kostümle iki maç atacağız. Yani bir 6, minimum 4, 8 tane falan maç yapacağız. Bayağı uzun sürecek ama değer sizin için. Tut. Aa, arkadaşlar fark ettiniz mi ne yaptığını? Aldım. Arkadaşlar. Stu biraz hızlı olması gerekiyor. Çok yavaş ya.
Evet abi. Suda pek oynamıyorum arkadaşlar bak. Suda normalde giderken böyle. Arkadaşlar bu arada Buster'a yeni bir kostüm tasarlayacağım. Onda yani kağıttan bir kostüm tasarlayacağım. Onda işte çok isterseniz tasarlarım. Saplaşma. Arkamda arkamda arkamda. Vuramadım arkadaşlar. Suyla ikinci maçımıza başlayalım.
Super rare. Epic.
Oo, Kenji'ye kredi arkadaşlar. Ben Kenji'yi değiştirebilirim. Ne yapayım <laughs> diyebilirsiniz. Kupa yolu. Kutunun aşamasına dur. Kutunun 7 gün 18 saat. Biliyorum. Hemen devam edelim. Seni oynadığım için arkadaşlar. Ki bu arada arkadaşlar kostümleri de size göstereceğim, böyle inceleteceğim. Oynadıktan sonra da kostümü inceleyeceğiz. Burada bir kostüm var yeni gelen. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Aha, Griff. Griff. Ben buradan istediğim zaman çıkabilirim. Bana arkadaşlık teklif ediyor. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kostümü inceleyelim. Kazanma ve kaybetme animasyonlarını gördünüz. Tamam. Evet, güçlü. Şimdi ince arkadaşlar, burada arkada bal kabağı simgesi var. Kafasında da bal kabağı var. Üstünde böyle bir şey var. Bu kenar kısmı arkadaşlar. Orada bir hayvan var, bilmiyorum. Lastik mastik arkadaşlar, böyle bir kostüm. İkinci kostüm. O zaman oyunda gördüğümüz kostüm olarak Van Primo. İkinci kostümü inceleyelim. Hayır. Van Primo is here. Arkadaşlar ben bir şeyime bakmam lazım. Bir şey eksik var mı?
El Primo is here.
Tamam. Başlayalım. Oo, başlayalım o zaman. Arkadaşlar şöyle
El Primo is here.
El Primo oynayalım. Arkadaşlar El Primo'yu oynarım. Ama El Primo açamıyorum. İlkini attım. Onları savaştırdım. Evet. İkinci savaşı. Tamam. Çabuk.
The show must go on.
Ölebilirim. Arkadaşlar süperini görmedim. Biraz kötü oldu. Ama bir şey olmaz.
El Primo is here.
Arkadaşlar bugün de bir herhalde 6 tane star hediyesi açabiliriz. Bilmiyorum. 6 tane star hediyesi açabiliriz. Olabilir. Kaybetme hem kazanma hem kaybetme animasyonunu da gördünüz arkadaşlar. Kostümün. Kaç kaç kaç. Kaç. Oo, bastırdan kaçalım. Neyse. Biraz yük kıralım da güçlenelim. El Primo arkadaşlar zaten 1200 gücü var. 1100 oldu şimdi. Oha 11.000 gücü var. 11.000 gücü var. Zaten güçsüz bile 10.000 falan. 10.200. Oo. Gel lan babana. Babanoş gel lan buraya babanoş. Babanoş babanoş.
The show must go on.
Gel lan buraya kaçma Dynamo Mickey. Oha. Buster'la Dynamo bana aynı anda vurursam ne olur? Şimdi hemen kostümü inceleyelim. Evet arkadaşlar kostümü inceliyoruz.
For glory!
Evet çok sade bir kostüm. Görüyorsunuz yani gözleri falan var. Burada yine kemerinde bir şey. Arkasında da çok bir şey yok. Bir şey var arkadaşlar şu P. Vampirlerde olan şeyden var. Evet. Bir daha öne giriyordum. Kostümden girdiğimize göre yeni kostüm olan bir Colette kostümü ve kaçık Colette'e girelim. Bu kostümü pek sevmedim ama bir sonraki kostümü biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bunun part 2'si gelebilir. Çünkü bütün kostümler bende değil şu an. Cadılar Bayramı'na da. Bu arada arkadaşlar o yeni gelen falan kutu videosu da geldi. Çok güzel olacak. Ve yeni bir o Melek ve Şeytanlar karşı gelecek. Onları falan da inceleyeceğim.
Evet, Mortis. Mortis son kurtarıyor. <laughs> Ve burada kapak da alacağız. Kapak nasıl alıyorsun derseniz. Lan! Hayır.
That leaves a mark.
Arkadaşlar iki şeydir Mace Bey çıkıyor. Vallahi çok seviyorum buldum. Bir üç el falan kaldı. Hangi kostüm olduğunu tam bir saniyede düşünün ve tahmin edin. Bakalım son kostüm ne?
Brawl Stars forever! Best moment of my life!
Arkadaşlar biraz konuşmadım, evet. Çünkü bu sıkıştırdı. Gizemli. Evet, efsanevi olur mu?
Legendary.
Efsanevi. Efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim.
Time to go to work.
Arkadaşlar o zaman bu kostümü de oynuyoruz.
Super rare.
Evet arkadaşlar. Bu kostümü de inceleyelim hemen. Biraz yakınlaştıralım. Colette Deliler Hastanesi'nden çıkmış ve kaçmış Colette. Arkadaşlar bu arada ben bir tane gizemi de göstereyim size. Burada bir el var. Gözükmüyor şu şeyden dolayı da burada bir el var. Bakın göstereyim. Şu açılmasına 7 gün 18 saat yazıyor orada tam. Evet, şimdi son kostüm olarak Yani sondan bir önceki kostüm olarak benim en beğendiğim kostüm. Ben bulamadım.
The box goes boom!
Zomrock. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar nedense.
Game on.
Ondan sonra ise mürekkep balığı Jacky oynayacağız. Evet arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar vuruş şekli falan değişiyormuş ama. Ay Jackie. Jackie yakına yaklaşmaya çalışıyor. Jackie çok yaklaşmıyor. Uzaktan vuruyor. Jackie beni niye sıkıştırıyor? Ben kaçıyorum. Kaçıyor bak benden kaç. Öldüreceksin oğlum. Babalık seni öldüreceğim babalık.
Don't do that. Man, Rock got nerve.
Babalığı öldüremedim. Dördüncü oldum.
Time to move to the boombox groove. Rare.
20 mücevher. Evet, son oyunumuza girelim. İlk önce inceleyelim. Güzel bir kostüm. Tabut var elinde. Tabut. Bu oyunu yenmemiz lazım. Ve mürekkep balığı Jacky kadar 3 kere yenmemiz lazım. Son saat 2 sitede açacak.
Gotta get that loot. Oh no, you didn't.
O arıyordum. Kaçma lan bu. Öldürdüm sandım.
Whoa, whoa, whoa.
Arka. Lan bu bombacı değil mi? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu kostüme çok bedava falan verdim yani. Jumbo'da 19 elmas, Pikachu Colette 29 elmas ve Vampirino'da 29 elmas. Ama aralarında en güzel olanı 19 elmas verdiler ve 10 elmasa verdiler de bana bu.
Whoa, whoa, whoa. Man, Rock got nerve.
Neyse, mürekkep balığı
It's time to level up.
I'll fix this situation. I'll fix this situation.
Jacky oynamaya çok yani buna 3 tane oynayacağım. 3 tur oynayacağım Jacky'de.
I'll fix this situation.
Gitsin artık yangın.
I'm wicked good.
Hadi be arkadaşlar, akıllılık yapmaya çalıştım. Ama olmadı.
Let's go kick some.
Küfür etti arkadaşlar. Hemen bir voley savaşı oynayalım. Son oyunumuz arkadaşlar. Bir çapçak ile efsane bir çıkacak diyelim arkadaşlar.
Let's go kick some. Hey, leave me alone.
Onlar da bir atacak. Acaba nereye? Şöyle doldurursun. Bak küçük bir oyuncu edemiyor. Tamam. Tam da geçtim.
Why I order?
Hemen hemen.
And also,
Heh. Tamam. Bunlara da gidene kadar.
go kick some. You 30. And also,
5 vermem lazım.
out of my way, jabroni.
Ne oluyor?
And so Jack is coming again.
15 oldu arkadaşlar. Çiçeğin de 15 kadar.
Rare.
Bye bye. Tam yine de bitireceğim arkadaşlar. Durun arkadaşlar, kapak fotoğrafı alacağım.
Can't believe I have to do this.
Kapak fotoğrafı. Edgar'ı kapak fotoğrafı.
YOLO! Woo!
Tamam. O zaman. Ha, şöyle bir kapak oluyor bak. O zaman arkadaşlar bay bay.